Saatimiz yediyi otuz altı dakika geçiyor. Habertürk'te gün başlıyor. Basın özetleriyle devam ediyor. Bakalım gündemdeki haberler haftanın ilk gününde gazetelerde hangi başlıklarla yer buluyor? Gazete Habertürk ilk sırada. Suudi Prens kraliyete isyan etti başlığı da Gazete Habertürk'ün bugün manşetinde. Suudi Arabistan kraliyet ailesinden Prens Halit rejime bayrak açtı diyor haberinde Gazete Habertürk. Suudi Prens Halid bin Ferhan El Saud, muhalif İslami Islah Hareketi saflarına katıldığını duyurdu. Diğer genç prenslere de Allah rızası için sessizliğinizi bozun, gerçekleri söyleyin çağrısında bulundu. Prens Halid, Suudi Arabistan'ın rejim baskısı altında çok acı çektiğini söyledi. Gerçekleri doğrudan korkunç bir deneyimle öğrendim. Kraliyet ailesi ülkeyi kendi malı gibi görüyor dedi. İşte Suudi Prens'in isyanı Gazete Habertürk'ün bugün manşetini oluşturdu. Manşetteki bu haberin hemen yanında Kabe'yi görüyoruz. Çevresindeki çelik e, yolla, yuvarlak hatla birlikte on iki metrede tavaf. Kabe'de engelliler için asma yol açıldı. Kutsal alanda izdihama karşı önlemden bahsediliyor bu haberde. Mescid-i Haram'da genişletme çalışmaları nedeniyle sıkışıklığı önlemek için çelik tavaf halkası hizmete girdi. İki, çatlı, iki katlı çelik yapının on iki metre yükseklikte ve on üç metre enindeki üst katında engelli ve yaşlılar tavafa başladı diyor gazete Habertürk o çelik halkanın bir fotoğrafıyla birlikte. Habertürk'te sür manşette spordan bir başlık var. on iki genç adam Avrupa şampiyonu. Destan yazdılar. Genç milli basketbol takımımız destan yazdı. Finalde Hırvatistan'ı seksen bir yetmiş dörtlük skorla dize getiren on iki genç adam Avrupa şampiyonu. Böylece millilerimiz ilk kez genç erkeklerde altın madalyaya uzandı diyor gazete Habertürk sürmanşetinde değerlendirdiği bu başarı haberinde. Sabah gazetesiyle turumuza devam edeceğiz. Sabah gazetesinde manşet, Gezi'de amaç kargaşaydı. Gezi olayına halkın bakışı diyor söz konusu haberi için Sabah. yüzde elli bir virgül ikisi amaç hükümete karşı kaos dedi. yüzde elli bir virgül beşi polis görevini yaptı görüşünde. Gezi Parkı eylemleriyle ilgili Polmark tarafından gerçekleştirilen kamuoyu araştırması çarpıcı sonuçlar ortaya koydu diyor gazete. İşte ankete katılanların görüşü. Eylemler için ne düşünüyorsunuz sorusuna yüzde elli bir virgül ikisi amaç hükümete karşı karga, kargaşa çıkarmak, desteklemiyorum dedi. Demokratik hak diyenler yüzde otuz üç virgül üçte kaldı.
Polis orantısız güç kullandı mı sorusuna yüzde elli bir virgül beşi polis gerekeni yaptı yanıtını verdi. yüzde otuz dokuz virgül beş ise polis aşırı güç kullandı görüşünü savundu. Eylemlerde faizin yükselmesinden yarar sağlayan sermaye sahiplerinin de parmağı var mı sorusuna yüzde kırk yedi virgül dördü evet, yüzde yirmi sekizi ise hayır dedi diyor. Aynı zamanda bu sonuçlara yer veriyor Sabah gazetesi Polmark tarafından yapıldığını hatırlatalım bu anketin. Bugün seçim olsa sorusunun cevabı da yer alıyor aynı haber içinde. Bugün seçim olsa söz konusu ankete ve Sabah gazetesinin haberine göre yüzde elli bir virgül dokuz Adalet ve Kalkınma Partisi, yüzde yirmi üç virgül beş Cumhuriyet Halk Partisi, yüzde on üç virgül altı Milliyetçi Hareket Partisi, yüzde yedi virgül dört Barış ve Demokrasi Partisi'nin oy alabileceği öngörülüyor bu anketin sonuçlarına göre. Sabah gazetesinde birinci sayfada darbe diyen, diyemeyenler katliam da diyemedi başlıklı haberde Mısır'ı işaret ediyor. Mısır'daki vahşet Batı'nın sinsi yüzünü gösterdi. Batılı ülkeler, dünya liderleri ve uluslararası insan hakları kuruluşları darbeci Sisi'nin demokrasi isteyen halka yönelik katliamını görmezden geldi. Batılı medya iki yüz kişinin can verdiği vahşeti çatışmalarda öldüler diye yansıttı. Bu tavır büyük ikiyüzlülük olarak tepki çekti diyor Sabah gazetesi söz konusu haberinde. Hürriyet gazetesiyle turumuza devam edeceğiz. Hürriyet'te kırk beş dereceyi D V D'den izledik başlığıyla Cansu Çamlıbel imzasıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıcı Işıl Karakaş'la yapılmış bir söyleşiden notlar var. Işıl Karakaş, Türk polisinin biber gazı atarken silahı kırk beş derece açıyla değil de düz tutmasını ihlal sayan kararı hükümetin yolladığı savunma kasetini izleyince aldıklarını anlatıyor. Bugün Hürriyet'in manşetinde. Polisin iki bin altıda <clears throat> özür diliyorum, iki bin altıda eğik atış yöntemini kullanmadan gaz kapsülüyle ağır yaraladığı Abdullah Yaşa ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı o gazı öyle atamazsın anlamına gelir. D V D'den izledik. on üç yaşında çocuk duruyor, polis direkt ona atıyor. Bunu hakimler görmüyor mu? Hiç alay etmesinler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kırk beş dereceye mi bakıyor diye. Bakar diyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıcı Işıl Karakaş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden balyoz davası için çıkan karar tutukluluğun yasallığı konusunda. Mahkeme tutuklama noktasında bir problem görmedi ve reddetti. Ama tutukluluğun süresiyle ilgili bir karar vermedi. Bilakis Türk hükümetinden bu konuda savunma istedi. Hükümet henüz savunmasını göndermedi diyor Işıl Karakaş, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıcı, Hürriyet gazetesinin birinci sayfasında değerlendirilen söz konusu haberde. Birinci sayfada Twitter'a dair bir başlık da görüyoruz Hürriyet'te. Hemen onu da aktaralım. Twitter'da yumurta avı. Gezi olaylarıyla Türkiye'de gücünü artıran Twitter'ın gündemi ortadan kaybolan üyeler ve üyeliği askıya alınanlar. Nedeni tüm dünyada sahte veya aktif olmayan yumurta hesapların kapatılması. Ancak binlerce takipçisi olduğu halde kapatılan aktif hesaplar da var. Peki seçim neye göre yapılıyor diye soruyor ve işte bu soruya cevap vermeye çalışıyor okuyucusu için Hürriyet gazetesi söz konusu haberinde. Yeni Şafak'la devam edeceğiz. Türk uçağına izin vermedi Yeni Şafak'ın manşeti. Sisi cuntası Somali'deki saldırıda yaralanan dört polisi Ankara'ya getirecek ambulans uçağın Mısır hava sahasını kullanmasına izin vermedi. Yaralılar dört saat Cibuti'de bekledi. Dışişleri yetkilileri ısrar etti. Cunta sabah dört otuzda uçağın geçişine razı oldu diyor haberin özetinde Yeni Şafak. Mısır cuntası ambulans uçağı hava sahasını kapattı. Dışişleri Bakanlığı devreye girdi. Saatlerce diplomasi trafiği yürüttü ve saat dört otuzda Mısır'da yönetim hava sahasını ambulans uçak için açmaya razı oldu diyor Yeni Şafak gazetesi. Yeni Şafak gazetesinde manşetin üzerinde herkes muhbir olacak başlığıyla birlikte bir polis kaskı var. Emniyet Sırdaş Polis İhbar Noktası projesi başlatıyor. Bu projenin ayrıntılarını az önce yayınımız içinde haberimizde aktarmıştık. Polis uygun gördüğü mahalleyle sokağa yazılı ve sesli ihbar kutuları koyacak. Bir kere uygun gördüğü mahalleyle sokağa ne demek? Neye göre uygunluk kriteri olacak? Bunlar belli değil. Vatandaş da ismini gizleyerek, yani bir nevi Twitter'daki yumurtalar gibi ister yazılı ister sözlü ihbarda bulunabilecek. İşte bu yüzden Yeni Şafak gazetesi herkes muhbir olacak diyor. Mahallede huzur kalmaz notu da dikkat çekiyor. Uzmanlar mahallelerde gerginliğe yol açacak uygulamaya tepkili. Profesör Mithat Sancar polis işini vatandaşa havale edemez demiş. Doçent Ferhat Kentel, vatandaşların birbirine güveni zedelenir. Sovyet Rusya'sında, Nazi Almanya'sında bu vakalar çok sık görüldü. Avukat Şadi Çarsancaklı, proje anayasaya aykırı diyor. Avukat Sinan Kılıçkaya da faydadan çok zarar getireceği görüşünde. Yani polise e, gerek kalmadan herkes kendi sokağında, mahallesinde kendine göre suç teşkil eden bir şey varsa bunu ihbar edebilecek. Yeni Şafak'ın sürmanşetinde Hollanda'nın kızamıkla imtihanı var. Kızamıklı bir çocuğun fotoğrafıyla birlikte. Hollanda'daki kızamık salgını aşırı dindarların çocuklarına aşı yaptırmayı reddetmesi nedeniyle tehlikeli boyutlara ulaştı. İncil kuşağı diye bilinen bölgedeki aşırı dindarlar Tanrı'nın emrine karşı gelmeme gerekçesiyle aşı olmaya direnince yüz altmış bir olan hasta sayısı altı yüz on üçe yükseldi. Dört eyalete yayılan salgın ülkede siyasi krize yol açtı diyor Yeni Şafak gazetesi. Hollanda'nın kızamıkla imtihanı, aşırı dindarlar aşıya karşı başlıklarıyla birlikte. Milliyet gazetesiyle devam edelim turumuza. on dört bin maaşı kestik. Milliyet'in manşetinde bu cümle dikkat çekiyor bugün. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilk kadın başkanından hileli boşanma uyarısı diyor Milliyet. beş yılda dul yetim aylığı için hile yapan on dört bin kişiyi yakaladıklarını söyleyen Gökalp, Yadigar Gökalp, kimse denemesin demekte. Sosyal Güvenlik Kurumu ölen anne baba üzerinden maaş almak için kocasından hileli olarak boşanan kadınlara göz açtırmıyor. Bu konuda asla taviz vermeyeceklerini söyleyen Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Yadigar Gökalp, bu durumdakileri takip ediyoruz. Tespit edince aylıklarını kesiyoruz. Ayrıca o güne kadarki aylıklar geri alınıyor. Kimse anlaşılmaz diye bu yola girmesin diyor. Milliyet gazetesi de işte bu sözleri bugün manşetinde değerlendirmeyi tercih ediyor. Mübareke dönmeyin. Milliyet'in birinci sayfasında dikkat çeken başlıklar arasında Mısır hükümetinin yeni polis gücü hazırlığı Mursi karşıtlarının da tepkisini çekti diyor söz konusu haberde. Mursi karşıtı kampanyanın en büyük grubu olan Tamarod'un sözcüsü Badr, mübarek dönemindeki gibi eylemcilerin peşine düşülmesini kabul etmeyiz demekte. Bu arada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Baradey de çatışmalarda aşırı güç kullanımını kınamakta diyor Milliyet gazetesi söz konusu haberinde. Akşam gazetesine bakalım şimdi. Maskeli balo Akşam gazetesinin bugün manşeti. İki fotoğraf var. Gezi Parkı'ndan bir kare, Mısır'dan önceki günden bir an. Gezi Parkı olaylarında her gün Türkiye'ye yönelik sert eleştirilerde bulunan batılı ülkeler ve uluslararası örgütlerin Mısır'da darbeyle yönetime el koyan ordunun katliamları karşısındaki sessizliği en ileri ifadeyle itidal çağrısı yapması tepkilere neden oldu. İşte Akşam gazetesi Batı Mısır'daki katliama Gezi Parkı kadar tepki vermedi diyor. Maskeli balo başlığını atıyor ve Avrupa Birliği'nin, Birleşmiş Milletler'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Uluslararası Af Örgütü'nün Gezi Parkı protestoları sırasındaki açıklamalarıyla Mısır'daki olayların ardından yaptığı açıklamalara yer vermeyi tercih ediyor. Vatan Gazetesi'ne bakalım şimdi de. Korkunç plan Vatan Gazetesi'nin manşetinde Somali'de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği ek binasına yönelik bir e, saldırının fotoğraflarıyla birlikte veriliyor. Somali'deki Türk elçiliğini basan El-Kaide militanlarının hedefi binadaki Türklerin tamamını öldürmekti. Mogadişu'daki elçilik konuk evini hedef alan saldırıyı El-Kaide'ye bağlı on on beş El-Şebab militanı düzenledi. Amaçları canlı bombalarla giriş kapısını havaya uçurup içeri girip Türk diplomatları öldürmekti. İlk olarak on yedide bomba yüklü araç elçilik önünde patladı. Ardından üç canlı bomba içeri girmeye çalıştı. İkisi özel harekat polisleri tarafından vuruldu. Sonuncusu kendisini patlatıp giriş kapısını havaya uçurdu. Diğer militanlar içeri giremeyeceklerini anladı ve kaçtı. Bir polisimiz şehit oldu, dördü de yaralandı diyor Vatan Gazetesi. Bu arada şehit polis, Somali'de şehit olan üç çocuk babası polis memuru Sinan Yılmaz'ın da bir fotoğrafını görüyoruz. on dokuz yıllık polis olan, ayda üç bin lira maaş alan Yılmaz'ın emekli olunca oturmak için köyünde ev yaptırdığı ve Somali'de alacağı üç bin dolar maaşla borcunu ödemeyi düşündüğü bildirildi diyor Vatan Gazetesi. Köy evini bitirmek için gitmiş başlıklı haberinde. Zaman Gazetesi'nde Mısır var manşette. Kahire'de yeni katliam endişesi. Halkın oturma eylemi yaptığı Rabiatül Adeviye Meydanı'nı kan gölüne çeviren Mısır'daki darbe yönetimi yine katliam tehdidinde bulundu. Müslüman Kardeşler Hareketi yöneticileri şiddete başvurmadan seçilmiş Cumhurbaşkanı Mursi'nin askeri müdahaleyle görevden alınmasına yönelik direnişi sürdüreceklerini açıkladı. Zaman Gazetesi de Kahire'de yeni katliam endişesi başlığını atmayı tercih etti. Zaman Gazetesi'nin birinci sayfasında gurbetçi sayısı arttı ama gönderdikleri para yüzde doksan oranında düştü başlığı da dikkat çekiyor. yetmişli yıllarda Türkiye'nin ekonomik darboğazlardan çıkmasına yardımcı olan gurbetçi parası her geçen yıl azalıyor bu habere göre. Dünya Bankası'nın araştırmasına göre gurbette çalışanların ailelerine gönderdiği para on dört yılda yüzde doksana yakın azaldı. doksan sekizde iki virgül sekiz milyon gurbetçinin Türkiye'ye yaptığı havale sekiz virgül iki milyar dolarken geçen yıl sonunda dört virgül üç milyon gurbetçi dokuz yüz altmış bir milyon dolar gönderdi diyor Ve artık gurbetçilerin evlerinin yaşadıkları ülke olduğu da hatırlatılıyor. Aynı haber içinde Zaman Gazetesi bugün birinci sayfasında. Cumhuriyet Gazetesi var basın özetlerinde sırada. Taraftara da fişleme başlığını görüyoruz Cumhuriyet'in manşetinde. Statlarda gezi korkusu yaşayan iktidar dünyada örneği olmayan bir uygulamaya hazırlanıyor. Futbol Federasyonu iki bin on üç on dört sezonunda elektronik bilet sistemiyle milyonlarca futbol severi fişleyecek demiş Cumhuriyet. İlk etapta yaklaşık beş milyon futbol sever e-bilet, elektronik bilet gerekçesiyle kayıt altına girecek. Başbakanlık ve İçişleri Bakanlığı Gezi direnişi sonrasında olayların tribünlere sıçramasından çekindiği için uygulamayı erkene almak istiyor. Uygulama ilk planda Kadıköy Şükrü Saracoğlu ve Türk Telekom Arena statlarında başlayacak. Taraftarlar e, bir ortaklığın açacağı ofislere kart başvurusu için gidecek. Hukukçular elektronik bilet gerekçesiyle başlatılacak fişlemenin insan haklarına aykırı olduğu görüşünde birleşiyor. Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri ise uygulamanın kameralı statlarda gerçek amacına ulaşacağını düşünüyor. Cumhuriyet Gazetesi işte tüm bu gelişmeleri aktardıktan sonra taraftara da fişleme başlığını atmayı tercih ediyor. Bugün gazetesi son sırada sürmanşette P K K silah bırakamaz başlığını görüyoruz. P K K'nın askeri gücünü Türkiye'den çekip Suriye'ye gönderdiğini herkes biliyor diyor söz konusu haber. Kuzey Irak'taki Duhok Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Doçent Doktor Bayar Doski, Orta Doğu'daki son gelişmeleri değerlendirmiş. Kürdistan rüyaydı, şimdi proje demiş. P K K için yarın ne olacağı belli değil görüşünde e, söz konusu bölüm başkanı Doçent Doktor Bayar Doski bugün gazetesinin haberinde. İşte basın özetleri böyleydi. Şimdi kısacık bir ara vereceğiz ve saat başında yine birlikte olacağız.